Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçek oyuncu ile oynadım. 3. bölümünü çekiyorum. Oyunu başlattım. Huh. Evet, İsrailli biri çıktı ve siyahız. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de. Huh. E4 E5 oynayacağım. Hiç, hiç D5 oynamayacağım. O tamam. Petrov'a girmeyelim şimdi de. Ben siyahlarda Petrov'u sevmiyorum da. Hadi at C3 yapsın. Lütfen at C3. At C3 yap lütfen. Lütfen at C3 lütfen. Ama gerçekten yaparsa havalara uçarım he. Çok sevinirim. Şu anda rakibimi bekliyoruz. Evet, acaba ne yapacak? Çok merak ediyorum. Acaba ne yapacak? Allah aşkına. Kızarmış ciğer ya. Yeter artık. Kızarmış ciğer yemezler. Yeter. Siz yiyin şu kızarmış ciğeri ya. Evet rakip. Sendeyiz. Evet. Doğru hamleleri gösteriyorum size arkadaşlar. Bunlar en doğru hamleler. Bunları yapın. Zaten başka hamle yok. Bunlar tek ama tek hamleler. Arkadaşlar biliyorum, bakın şimdi şunu söyleyeceksiniz. Böyle alacağım. Ay alacak. Yaptı. Heh. Böyle geleceksin. Ondan sonra diyeceksiniz ki böyle gelecek. Yok öyle değil. Heh, tamam bakın böyle gelecek diyeceksiniz. Ama burada alın. Alın. Bakalım maç nasıl bitecek. Merakla bekliyorum.
Al hadi. Al. Al hadi. Al al. Hadi alsana piyonları bir keselim. Olur mu? Her şeyi keselim de. Olur mu ya? Anam anam çıktık yanlış. Pardon, yanlışlıkla çıktım. Deneyin arkadaşlar bu taktiği, %100 öneririm. Rakibimi bekliyorum. Rakibim bekliyor. Acaba ne yapacak? Merakla bekliyorum. Arkadaşlar adım şöyle bakın, Mert Konkur yazıyor. Mert Konkur 2014. Gelip bana istek atıp oynayabilirsiniz. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Rakibim ama oynayamadı. Öyle bir sıkıntı var. Rakip oynasa mükemmel olur diyecektim ki oynadı. Nice. Bakın arkadaşlar. Ver veziri. Veziri bir daha oynayacaksın. Ama nereye? D piyonunu koruman gerek rakip. Yoksa biter işin. Ona göre 11'e göre değil he. Ona göre. Tamam mı? Espri de yaparız. Arada bir espri yapacağım böyle. Soğuk espriyi bu arada kışın yapmayın, donarsınız. Yazın yapın. Rakip sen ne zaman oynayacaksın? Bence oynamayacak. Çok mantıklı bir şey he. Bence de oynamayacak. Rakip 12 dakikan kaldı. Dur şimdi demeyeyim de 12 dakikadan fazla dakikası kalır. 12 dakikan kaldı bu sefer. Rakip dondu kaldı. Oynadı. He, ben anladım.
Kardeş, almana ben sana izin verdim mi? Hı? İzin yokken nereye? İzin verildi mi sana? Hı? Söyle. İzin verdim mi? Hayır. O zaman yapabilir misin? Hayır. Bu arada arkadaşlar rakip benim şu F6'daki atımdan kurtulsa mükemmel oluyor konumu. Bu beni duyuyor he. Bu beni duyuyor. Duyuyor ya. Ya %100 duyuyor. Başka bir şey değildir he. %100 duyuyordur. Başka bir şey olamaz. Sadece duyanlar bu hamleyi yapabilir. Rakibimin kaç dakikası kalmış bakıyorum. 11,5. Vay canına. Rakip oynar mısın? Oynar mısın? Arkadaşlar 5 rating fazlayım. 5 puan. Magnus Carlsen varyantı. Oynar mısın artık? Tamam hadi atı aldın, bitti gitti, anlaştık. Dur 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 dur. At boşta kardeş. Sen nereye? He? Hayırdır? At boşta. Fili nasıl alacaksın at boştayken? Ve sen atı neye güvenerek oraya geldin? Söyleyebilir misin? Veziri istiyorum. Ne yapacaksın? Hı? Söyler misin? Merak ediyorum. Merakımdan. Rakip dondu. 10,5 dakikayı geçmiş süresi. Güzel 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 güzel. Güzel. Yeniyoruz demek. Vay. Vay vay vay. Arkadaşlar rakipleriniz böyle kaybedebilir.
Uf, hadi be ya. Aha, 10 dakikayı da geçmiş. Aman 9.5 demeyeyim, şimdi 9.5 dakikayı geçer. Geçer derken ileride olur. Heh. Heh, iyi ki dememişim he. Bir saniye kurtardı onu. Ama ben bırakır mıyım kardeş? Hı? Bırakır mıyım? Bırakmam. Bırakırlar mı adamı? Bırakma. Burada tek hamleyi yapıyorum. Bu tek hamledir bence arkadaşlar. Başka hamle yoktur. Her şeyi kapattım. Rakip hiçbir şey yapamıyor. Bir tek şu F5'teki filmi isteyebiliyor. Bakın arkadaşlar şu filmi. Yeniyorum. Vay be. Ah! Ana. Tamam. Yendim ki ben. Yes! 9 dakikadan az bir süresi kaldı. Huh. Arkadaşlar siz diyorsunuz neden 10 saniye geri sayıyorsun? Pardon, ileri diye. Arkadaşlar çünkü 10 saniye eklendiği için öyle sayıyorum. Arkadaşlar yanlış söylemeyeyim diye. Ve yes, rakibimin 8,5 dakikası kaldı. Rakibin süresi gittikçe gidiyor. Ben de kazandıkça kazanıyorum arkadaşlar. Rakip şok. Ben de 101. Çok güzeldi değil mi espri? Ama güzeldi. İtiraf edin. Bu arada ben konuşmaya daldım. Rakibin 8 dakikası kalmış. Vay be. Oynasın da ben geleyim yav. Huh, sonunda ya. Oynadı. Güzel. Dediğim hamleyi oynamış. Dediğim hamle arkadaşlar. Söylemiş. Vezir G5 tuzağına düşmem. O tuzağı gördüm kardeşim. Görmedim değil. Tamam mı? Arkadaşlar, eğer veziri şu kareye gelseydim fil bakıyor.
Bize var ya böyle kılıç çekerdi. Şöyle bir kılıç. Öldürürdü. Hatta kılıç çizmeye çalışayım. Hiç gerek yok ama neyse. Minecraft kılıcı. Benzedi. Kesinlikle %100 kılıç oldu. Rakip ne zaman oynayacak? Evet, oynamasını bekliyorum rakibime. Acaba ne zaman oynayacak? Rakip, ben uyuyabilir miyim iznin varsa? Evet. Rakip hadi. Uykum geldi. Uyandırın rakip oynadığında arkadaşlar. Uyandırın, ben uyuyorum burada. Oo, rakibe bak ya. 6.30'dan az süresi kalmış. Neyse ben uyuyayım. Oynadın mı rakip? Hala oynamadın mı? Ya 6 dakikan kalmış. Tamamdır, bakın arkadaşlar. Yok. Olmaz. Bir şey yapacaktım da. Şimdi şuradan şöyle ok atayım. Bu arada şu C piyonunu alacağım mı rakip artık? Yoksa ben mi alayım D piyonunu? Bu arada D piyonunu alırsam. Yok ya, double'ı bozuluyor. Olmaz. Yapmam öyle bir şey ya. Rakip. Bence sen artık rakip yeter. Yeter oğlum, dayak vaktin geldi. Yeter. Çok yüz verdik sana. Yeter. Gel vezirleri keselim. Beni buna zorlamayacaktım. Vezirleri kestiğimizde ben iyi oynarım. Ona göre kesmemeye çalış bence.
Bence kesme. Ama keseceksin değil mi? Ben olsam ben de keserdim. Bilmiyorum çünkü. Yok ya, kesmez. Neyse arkadaşlar, siz bu konumda oynasaydınız keser miydiniz vezirleri? Kesmez. Kesmez miydiniz? Kesmez miydiniz? Ben kesmezdim. Yorumlara yazın. Bakalım kim kazanacak? Kesin kesmem diyenler kazanır. Çünkü keserse beyazların konumuna bakın. Bay bay diyoruz. Siyahların diyebilir miyiz? Diyemeyiz ya bence. Diyemeyiz. Fil yerlerinde yok ki. Ya şimdi bakın vezirleri kesse burası yok. Hatta şöyle siyah yapayım. Büyüteyim. Burası yok. Piyon var. Burası yok. At var. Burası yok. Piyon var. Tamam. Burası ve burası var. Şöyle. Tamam. Yani rakibimin gideceği birçok alanı kontrol ediyorum. 4 dakikadan da. Niye ben hepsini yanlış söylüyorum? Neyse. 4 dakikadan da aşağı düşmüş. Hadi 3, 3,5'tan da aşağı düş. Hadi. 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 Yes! Tamamdır ya. Ben kazandım. Hem süreden, hem konumdan, hem taşlardan kazandım. Güzel. Vay. İngilizce arkadaşlar güzel demek. Evet, rakibim oynar mısın? Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar bir bakın, bir şunun süresine, bir benim süreme bakın. Kimin daha fazla Allah aşkına? Oha. 3 dakikadan da aşağı düşünmezsin. Ya bu kadar da düşünmezsin. He, hangi kareye oynayacağını düşünüyor. Doğru. Onu düşünmek lazım.
O konuda haklı. Ben olsam ben de o konuda düşünürdüm. Ki tam da düşündüğüm yere kaçtı. He, şimdi sen naneyi yemedin mi? Gel oğlum buraya. Veziri ver. Veziri ver veziri. Büyük ihtimalle alacaktır fille. Nereden bildim ya? Neyse biz biliyoruz. Bu arada bir fil fedam yok mu? Fil fedası yok mu? Ben yaparım he fil fedası. Yaparım. Ama şimdi değil. Bu arada kanki bak. O atı bir versene. Bir ver bak. Bak bir ver, ne yapacağım. Bu arada arkadaşlar biliyorum piyon kazancı var rakibimin. Ama benim mat kazancım var. Sıkıntı yok. Hala yok. Hı. Ne güzel fil fedası yapacaktım ya. Oğlum oraya bir daha gelir misin ya lütfen. Oraya bir lütfen bir daha gelir misin ya? Ben orada çok sevmiştim ya onu. Sanki buradaki çirkinliğini daha çok sevdim gibi. 2 dakikadan aşağı düşmüş. Müşmüş. Olmaz. Olmaz, olamaz. O yüzden aldım. Güzel. İçim ferahladı. Rakip oyna. 1000 kez rakip oyna dedim. 1000 kez rakip oyna diyen ben. Evet, 2 dakikadan da aşağı düşmüş arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Evet. Hadi 1,5 dakikadan da aşağı düş. Yes! Tamam ya, ben kazandım.
Tamam, o piyona bir de arkadaşlar çok baktım da zehirli mi değil mi diye. Bazen o piyon zehirli oluyor da böyle zehirleniyorsunuz. Ona göre zehirlenmeyeyim de kaybettiren zehir. Bir dakika. Hah, bu oldu. Ah. Ne oldu rakip? Ver kaleyi. Heh, ne yapacaksın? Rakibi, ay kaleyi A'ya geri döneceksin, değil mi? Başka çaren yok. Yoksa 2 puan kazanıyorum. Güzel oluyor. Ama o 2 puanı beyaz fille kazandırmasan, o beyaz fil işe yarıyor da. Çok işe yarıyor. Sakın, sakın. Hatta o ileride zaten alınacak gibi. Ne? Bir dakikadan da mı aşağı düştün? Arkadaşlar. Ah. Ah, kale gitti. Rakibimin kalesi gitti. Tamam. Güzel. Rakibimin kalesi gitti. Sonunda. Rakip terk edebilirsin istersen. Ona göre. Tamam mı? Pek de üzülme lütfen. Beni de üzüyorsun. Şu vezirin dikkatini bir başka bir yere çeksem arkadaşlar. Dur, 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 dur. Vezirin dikkati çekilsin arkadaşlar. Pişt, vezir. Vezir. Alo. Bak bak. Bak bak. Bak fili bak buraya getirdim. Bak. Dikkatini çekmeye çalışıyorum. Hadi yarım saniyeden de aşağı düşsün. Yarım dakikadan, saniyeden mi, dakikadan mı? Önemli değil. Yes! Yes! Artık saniyeleri sayıyor arkadaşlar. Saniyeleri. Yes! Kazanıyorum. Evet, şuradan kazanıyorum. Zaten konum kazançtı. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Mükemmel kazanmadım mı? Uy! Yes! Yes! Çok iyi kazandım ama be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.